Efendim ben Erdoğan Borucu. Ben de yirmi sene, yirmi üç sene öncesinden bir fıtık vardı. Almanya'da ameliyat istemişlerdi. Ben ameliyat olmamıştım. Buradaki hekim arkadaşlar olmayacaksın demişlerdi. Ama tekrar merdivenlerden düşünce bir, bir buçuk ay öncesinden patladı. Ben birkaç tane hastaneye dolaştım. Ee, birkaç fikir e, aldım. Ama e, bana olumlu yaklaşan hiçbir hekim olmadı. Gel hemen öde parayı ameliyat yapalım dediler. Zaten Instagram'dan Ekol e, Sağlık Grubu'na ulaşmıştım. Oradan da bir e, Mahmut hocamızla e, randevu yapmıştık. E, pazartesi gün geldiğimde e, sıcak bir karşılama ve beni ikna edecek e, bir e, tedavi e, önerisi e, artı ve kendisi de muayene yaptı. Dedi ki böyle böyle böyle. Ben de o gün karar verdim. E, ameliyat olmaya. Hmm, Dün ameliyatım başarıyla geçti. Hmm, Sağ olsunlar kendilerini herkese tavsiye edebilirim. Hatta bugün dün bir arkadaşımı aramıştım. Bugün tekrar konuştuk. O da bel fıtığından e, muzdarip ve e, gelmek de istedi kendisi. Yani bence herkese tavsiye edilebilecek en güzel sağlık grubu.